Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün Abdül'ün hazırladığı bir haritada gördüğünüz gibi full çalı. Bu haritada arkadaşlar yan hesabımda hatırlıyorsunuz bir Ginger Colette video çekmiştim. Artık 24 karakterli. Şöyle karakterleri var. Evet. Burada ikimiz de aynı marka, birbirimize vurmayacağız. Botları kesmeye çalışacağız.
Şimdi sana full bull geliyor.
Aga be. Sıkıldım.
Kanka Piper gördüm orada.
<laughs> Bekle. Abdül bak ben bomba attım.
Mortis geldi Arda.
Yok ya.
<laughs>
Ha şey. Jackie ile Jackie kestim.
Arda neredesin?
Jackie kestim.
Arda neredesin?
Sağ taraftayım.
Ha, sen sağ.
Bir tane de Nita kestim.
Kırılmaktan korkuyorum.
Gel kanka.
Yaklaşmayın sakın.
Kanka bak ateş ediyor.
Güvene al kendini.
Ha Abdül Abdül Abdül.
Tamam.
Gördün mü?
Dedem neredesin?
Tamam gördüm.
Dedem, dedem. Arda nerede?
Kanka bak. Ha, tamam.
Hii. Gel üst tarafa gidelim. Ne kadar iyi oldu lan.
Ben iki yüklüyüm.
Toplu gidiyor. Toplu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir Dynamike prosu.
Dur Arda, kontrol et etrafa bomba atıp. Oha, hiçbirine düşmedi. Kimse yok değil mi? Ben kontrol edeyim ileride çok az, gel.
Bekle. Şöyle bir şey yapacağım.
Kontrol et.
Tamam bomba. Aa, Abdül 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 Abdül. Primo. Primo var. Aşağıda Primo var. Arkadaşlar gördünüz mü? Primo ya.
Öldün mü?
Ha. Kanka o Primo beni de kesti.
Bunu Kanka bu sefer de bul alalım.
Neyse.
Hadi bakayım.
Yok yok. Barley al Barley.
Ya git ya. Aa, Barley'de kaçabiliriz ama.
İstediğin aksesuar, istediğin yıldız.
Gel.
Tamam. Ben cam basma yıldız gücünü aldım ve aksesuarını.
Arda şunu alacaksın. Yani bul mu geldi?
Aa, doğru, Abdül mantıklı bir şey yaptı.
Bas hemen kaç.
Abdül şey diğerini almış. Yere,
Ya birini gördüğün anda bas gitsin, kaçacağım.
evet yere yapıştırıyor.
Arda neredesin?
Kanka ben bir tane bot gördüm.
Üst ortadayım.
Ben üst sağdayım. Bir tane bot gördüm burada.
Sağa doğru gidiyorum Arda.
Gel. Kesin sen sola doğru gidiyorsundur da.
Arda çimdeyim. Aa, gördüm senin bir şeyini. Arda gel.
Ulti kasalım.
Arda dur dur. Ben vurayım ilk de. Arda öleceğim.
<laughs>
Ölme sakın.
Basmayın mı? Bak kanka vur vur bana vur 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 vur.
Vurdum sana da.
Ah hayır. <laughs> Bekle ben şöyle bir canımı dolduruyorum.
İnternet.
Abdül şu an canımı dolduruyorum. Ha vurma. Oğlum bir canımı doldurayım.
Tam benim ultim doldu. Arda gel yanıma.
Bekle can dolduruyorum. Neredesin?
Vur. Bir dakika. Hayvan Arda Arda atar mısın ya?
<laughs> Atarım.
Abdül beni attı arkadaşlar şu anda. Ama ben hala maçtayım.
Geri zekalı. Geri zekalısın. Oğlum ben sana yavaş yavaş vuruyorum.
Şöyle can dolduruyorum.
İstesem ben de seni öldürürdüm.
Can dolduruyorum. Can dolduruyorum.
İnşallah o yüklerde bir şekil vardır.
<laughs> Search varmış.
Duam kabul olmadan bir türlü oldu işte.
Kanka davet et. Şimdi ne alalım? Poco.
Benim ne yapar?
Ya da neyse ya. İstediğin karakteri al.
Hayır hayır. Kanka ne seçsek? Tirsola değil de.
Diye bence Tisso'lu daha çok işe yarar. Çünkü o takım arkadaşında işe yarıyor.
Tirsola mı aldın?
Hı hı.
Ben Tirsola almadım.
Tisso'lu almayınca mantıksız olur.
Ya ben almadım.
Çünkü diğeriyle arkadaşına can basıyorsun.
Arda alttayım. Bot 2 yanımda.
Ben... Ay öldüm. Hayır ölmedim. Ölmedim, yaşıyorum.
Arda.
Efendim.
Korkuyorum. İnternetinde gibiyim. Arda Poco'nun şeylerini görürsen benim. Bak köşeden köşeden dolaşıyor.
Ben köşede değilim. Ateş ediyorum. Aşağı doğru geliyor.
Ortada mısın?
Aha, Abdül.
Arda!
Lan vurma.
Vurmak istedi Arda.
Ah, ah, kalk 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 kalk.
Hadi. Arda geliyorum. Nerede?
Burada ay. Lan. Niye vuruyor? Abdül vurma.
Arda ben o seni.
Ah bul.
O bulu ben maçın başında kesiyordum az kalsın.
Bul iki bu. İkinci bul yani. 300 canım var. Ah doldu. Kestim. Abdül. Buradayım.
Arda al.
Aldım.
Kanka benim. Arda.
Kas ulti kas ulti.
Ha tamam. Vurdum yeter.
Dur.
Gel ikimizin de ultisi var.
Şey Tissulo.
Dur Arda salla bir ileriye doğru. Tiz sola salla.
Yok yok. Bir şeyler harcamayacağım.
Ben de sallayacağım oğlum. Salla ikinci.
Senin ne kadar pislik olduğunu herkes biliyor.
Vallahi sallayacağım. Bir tane.
Arkamızda dolanıyor mudur lan? Ben
Aa, burada burada burada. Ya niye bana vuruyor?
Kanka ben sana can veriyorum diye verdim. Arda öldür onu.
Öldürdüm onu. Poco işareti.
Şimdi neyle oynuyoruz? Ben neyle oynayacağım? Burada. Bo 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 bo.
İstediğimizle oynayalım. Tamam.
Sonra da ne alıyoruz?
Dolma gel.
Ne alıyoruz?
Aksesuar doldurma. İşte yıldız gücü. İşte ulti. Hadi hazır.
Arda dur, ne aldın sen?
Bunlar.
Kanka gözümüzle daha geniş alan göreceğiz.
Pislik.
<laughs>
Neredesin? Ben diğer taraftayım, gel. Öf. Ne güzel. Aha. <laughs>
Öl.
Aa. Arkadaşlar.
Botlar bizi harcadı Arda. Bununla bir el daha zaten olmadı kanka.
Tamam. Botlar arkadaşlar bizi para yap.
Arda kanka buluşalım öyle oynayalım. Neredesin?
Biz buluşana kadar botlar gelir.
Arda üst ortaya gel. Üst orta.
Mortis. Mortis.
Arda orta.
Wingardu. Oğlum ben burada bot kesiyorum.
Arda bana bak.
Ha, oğlum ikinci.
Tarama yapıyorum sanki Arda. Dıt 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 dıt.
Aa, hayır hayır.
Arda Arda neredesin? Bombana oturursam <laughs> benden değil.
Üç yüküm var.
Bir şey koydum, görüyor musun?
Bak bak. Ben seni görürüm. Ha, gördüm.
Gel gel ulti kasacağız. Benimkinde de kasayım. Hatırlarsın.
<laughs> Keşke öyle bir şey olsa.
Gel burası bizim base'imiz. Ulti kasma yerimiz. Bombayı oturtturma yerimiz. Attım. Oturan otursun. Bedava oturtturma. Aa benimkine biri oturdu.
Hiç oturtma. Ben göremiyorum.
Bak şu tarafta. Aman avradım.
<laughs> Küfür etme.
Salak çocuk ya.
Bekle bir çekil.
Hadi git kas.
Arkadaşlar kasıyorum şu anda gördüğünüz üzere. <laughs> Var etti bana koca ama. Kanka benim şarjım 3.
Öldüm.
Arkadaşlar şimdi gaza gideceğim çünkü şarjım az. Kendinize iyi bakın. Abdül ne istiyoruz?
Like.
Ve
Abone.
Ve yorum.
Yorum.
Gönder kanka like'ları.
Ben şimdi atamam ama videoya atarım.
Tamam. Yok kanka.
Ayıcık.
Dur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şunları, şu gördüğünüz şeyleri arkadaşlar atmayı unutmuyorsunuz. Yoksa küserim. 44 aboneyiz o kadar. Ya 44 like gelir değil mi? Bay bay.
Kanka ben sana attım bile.
Neyse arkadaşlar, bay bay.